Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi öncelikle yol kenarındayız. Bizim bu tersanede. Yoldan ara ara araçlar gelip geçecek. Onun gürültüsü videoya yansırsa da kusura bakmayın. Mümkün olduğunca araçlar geldiğinde susacağım geçerken ve o bölümleri keseceğim videodan. Bu videoda benim bu Kurucaşile'de yaptırmayı planladığım teknenin detaylarıyla ilgili sizin sıkça sorduğunuz, sürekli gelen sorular üzerine onları cevaplayacak şekilde bu videoyu hazırlayalım, çekelim. Yani teknenin detayları üzerine konuşalım. Kısa kısa örneklerle kafanızdaki bütün soruları cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle şeyle başlayalım. Bu ağacın kurtlanması olayıyla başlayalım isterseniz. Mesela şu yanımda gördüğünüz tekne, postaları, omurgası ve etrafına sargısı ağaçtan oluşmuş. Bu ağaca her şekilde kurt giriyor. Hangi ağaç olduğu kurdun girip girmemesiyle alakalı bir şey değil. Her ağaca kurt girebilir. Ama işte meyve ağaçlarına, kestane ağacı, dut ağacı, kiraz ağacı gibi ağaçları kurt biraz daha fazla seviyor. Ama bu tür yapılmış ağaç teknelerde bile kurt tamamen şu omurganın alt kısmından giriyor. Omurga yekpare ağaç olduğu için oralara şöyle yakından göstereyim. Bu tür plastik bir malzemeyle omurganın altı tamamen kaplanıyor. Böyle şerit şeklinde omurga kalınlığında kesilip yapıştırılıyor. Bu sayede hem kurdun omurgaya girmesine, kurdun tekneye zarar vermesine engel olunuyor. Hem de tekne kızağa alınırken vesaire omurganın sürtünmesi kolaylaştırılıyor. Omurgaya ekstra bir böyle altında bir parça takarak. Ama benim teknede şu sargıların üzeri çapraz papeller gelecek ve onun üzeri de kalın elyaf kaplanacak. Elyaf dediğimiz, bilmeyen arkadaşlar için anlatayım. Böyle kalın dokunmuş, yani çuval gibi dokunmuş, ipek benzeri bir kumaş.
Epoksi yapıştırıcı ile beraber teknenin dış yüzeyi bu kumaşla kaplanıyor. Epoksi ile beraber bütünleşiyor ve zırh gibi teknenin dış kısmında sert bir kabuk oluşturuyor ve teknenin gövde mukavemetini de arttırmış oluyor bu sayede. Bu şekilde bahsettiğim gibi elyaf kaplanmış, elyaf sarılmış teknelere zaten kurt girme ihtimali sıfır. Bir de şimdi burada gördüğünüz teknede, yanımdaki teknedeki ağaçlar masif ağaç kullanılıyor. Benim yelkenli teknede kullanacağımız teknik bu şekilde masif ağaç kullanma yönünde değil. Mesela şu tuttuğum postalar ve alttaki ana omurga tamamen lamine edilmiş ağaçtan oluşacak. Onu da daha önce açıklamıştım ama kaçıran arkadaşlar için hızlıca bir tekrar edeyim. İnce ince yapraklar halinde kesilmiş kestane ağacını epoksi yapıştırıcı yardımıyla o kat kat olan yaprakları birbirine yapıştırıp presleyeceğiz. Sıkıştırıp o formu, şu postaların formunu o şekilde vereceğiz. Dolayısıyla o yaprak yaprak olmuş, arası epoksi yapıştırıcıyla birbirine yapıştırılmış katmanların arasında zaten kurdun girip de yürümesi imkansız. Dış yüzey elyaf kaplanmasa bile. Bir de üstüne elyaf kaplandığında, yani şunu anlatmak istiyorum. Bazı arkadaşlar düşünüyorlar işte kestane ağacından yaptırma tekneyi, kurt girer. Arkadaşlar sadece kestane ağacına değil bütün ağaçlara kurt girebilir ama elyaf kaplanmış, lamine edilmiş iskeleti olan bir tekneye kurdun girmesi imkansız. Bu şekilde onu bir netleştirmiş olduk. Şimdi yaş ağaç kuru ağaç olayına bakalım. Şimdi mesela şu formu, tekne formunu vererken geçen videoda ateş yakıp bu tahtaları ısıtıp üzerini ıslatıp, hatta sıcak suyla ıslatıp bu tahtaları bu formu vermeden önce yumuşatılıyor. Ondan sonra bu formu alıyor, mengenelerle sıkıştırılıyor. Ama eğer burada kullanılan ağaç kurutulmuş bir ağaç değilse, yani yaş bir ağaçsa, yani kütükten biçilip biçilip o biçildiği haliyle kullanılırsa tamam, bu formu verirsiniz ama ağaç çalışması deniyor. Ağaç yaşamına devam ettikçe çalışmaya başlıyor. Yani sizin verdiğiniz formu kabul etmiyor. Kendisi zamanla kendi istediği formu alıyor. Dolayısıyla da sizin bu oluşturduğunuz yapı zamanla deforme oluyor. Eğer yaş ağaç kullanırsanız. Yaş ağaç farkını da şu şekilde göstereyim size. Şu elimde tuttuğum ağaç yaş bir ağaç. Şu da kuru bir ağaç. Koyu renkli olan kuru bir ağaç.
O az önce gösterdiğim iki ağaçtan açık sarı renkli olanı yaş bir ağaç. Yani o haliyle teknede de mobilyalarda da hiçbir yerde kullanamazsınız. İşte bizim anlattığımız yöntemlerle veya fırınlama yöntemiyle belli süreçlerden geçirilip bu ağaçların kuruması gerekiyor. Yani kestane ağacıydı az önce gösterdiğim ağaçlar. Kestane ağacı da kurudukça, özellikle dış etkenlere maruz kaldıkça dış kısmı siyahlaşır, koyulaşır. Mesela çok eski evler var, 100 yıllık, 150 yıllık kestane ağacından yapılmış dış duvarları, ahşap evler. Ve ağacın üzerine de herhangi bir koruyucu malzeme, bir boya olsun, ne bileyim bir vernik olsun vesaire sürülmemiş. Ham ağacı olduğu gibi adam dış duvarı yapmış ve 100 yıldır, 150 yıldır yağmur görüyor, ıslanıyor, kar görüyor, soğuk görüyor, güneşin altında kalıyor. Yani bütün hava şartlarına, doğa şartlarına maruz kalıyor ağaç ve bu şekilde kuruyor. Dışı da o şartlara maruz kaldıkça hava şartlarına zamanla kararıyor. Ama içi, bu kararan sadece dış kısmı, ince bir kabuk gibi düşünün kararan kısmı. Şöyle bir el rendesine alıp vurduğunuzda içi sapsarı, o az önce gösterdiğim taze yaş ağaç gibi tertemiz çıkar. Yani kestane ağacının sürekli anlatıyorum. En büyük özelliğidir bu. Doğa şartlarına, yağmura, suya, neme, güneşe, rüzgara, soğuğa, sıcağa en mukavim direnç gösteren ağaçlardan biri olması. Bu kestanenin en büyük özelliği. Yani dışının kararması sizi yanıltmasın. O sadece dıştaki ince bir katmanın kararması söz konusu. Ağacın çürüdüğünü düşünmeyin o şekilde. Şimdi bazı arkadaşlar, konuya uzak olan arkadaşlar, işte kestanenin öz suyunu atması, kendine gelmesi, kuruması için yol kenarlarına diziliyor ve hava şartlarına, yağmura, güneşe, soğuğa maruz bırakılıyor diye anlattığımda o şekilde o ağaçlar ıslanıp kurudukça çürümez mi gibilerinden sorular soruyor. Hayır arkadaşlar, kestane ağacı yol kenarında yağmur altına bırakıldığında, doğa şartlarına maruz bırakıldığında kesinlikle çürümez.
O şekilde zaten yüzyıllardır burada bu ağaçlar bu şekilde kurutulup bekletilip belli bir zaman geçmesi bekleniyor ki teknelerde kullanılabilsin bu ağaçlar, kullanılabilir duruma gelsin diye. Dediğim gibi kütüklerden kestim. O kestiğim ağacı hemen getirdim, tekneye çaktım, bağladım, taktım. Olmaz. Şimdi az önce içeride çay saatiydi. Ustalarla konuşuyorduk. İbrahim Usta'yla anlattı. Ağaçları bir yıl önceden alıyorlar. Mesela şu teknede kullanılan bu ağaç geçen sene alınıp kurutulmaya bırakılmış bir ağaç. Bu sene ancak kullanılabiliyor. Seneye yapacakları teknenin ağacını da şimdiden bugünden alıyorlar. Biçip, kesip yol kenarlarında uygun şekilde dizerek onların zamana bırakıyorlar. Doğa şartlarını maruz kalarak o ağacın öz suyunu atması ve kuruması için süre tanıyorlar. Bu şekilde. Şimdi teknenin belgeleriyle ilgili soruyorsunuz. İşte o teknenin CE belgesi olmayacak. O tekne işte ruhsatını nasıl çıkaracaksın? İşte belgesi olmayan tekne falan. Hayır arkadaşlar, burası öyle merdiven altı kaçak bir atölye değil. Yani biz kafamıza göre bir yerde iki tahtayı çakıp kayık yapmaya uğraşmıyoruz. Bu tersanelerin hepsi bakanlığa kayıtlı tersaneler ve belli bir büyüklüğün üzerindeki projeler, tekneler proje bazlı dosyaları bakanlıkta açılarak zaten işe başlanıyor. Bütün evrakları, CE belgesi vesairesi hepsi işin sonunda düzenlenmiş oluyor. Zaten o belgelerle gidip liman kaydınızı yaptırıyorsunuz. O şekilde teknenin evrak durumu da, o konuda da herhangi bir kafanızda soru işareti olmasın. Onun haricinde tekne çok ağır olacak diyenler var. İşte tekneye 300-400 litrelik yakıt tankı olabilir düşünüyorum dediğimde işte o kadar ağırlığı o tekne nasıl taşıyacak gibilerinden düşünüyorsunuz. Arkadaşlar benim teknenin ahşap kısmı sadece direk dahil ağırlığı 1200-1300 kilo civarında olacak. 1200-1300 kilo civarında olacak. Yani bir tonun hemen üzerinde olacak. Yani tekne çok hafif bir tekne olacak. Şimdi bunun hafif olmasını istiyoruz zaten. Bunu neden istiyoruz? Konuya yakın olan arkadaşlar bildiği üzere teknenin gövde ağırlığının belli bir oranının salma ağırlığı olması gerekiyor. Onun belli bir oranı var. Kaba taslak ona nasıl diyebiliriz? %33 ile teknenin toplam ağırlığının %44'ü arasında bir oran. Kaba taslak konuşursak.
Yani teknenin %30 ağırlığının %35'i salma olacak. Veya %40'ı. Şimdi bu oran ne kadar yukarıya çıkarsa, 33'ten yukarılara çıkmaya başladıkça %40'lara, %41, 42, 43 olduğunda bu tekneler daha fazla açık denize uygun tekneler olarak düşünülüyor. Ama bakın genel konuşuyorum. Ufak tefek istisnai durumlar, işin içine detaylara girince değişik bazı noktalar olabilir. Genel olarak konuşursak bu şekilde. Tekneyi ağır yaparsanız bu sefer salma da oranı tutturabilmeniz için ekstradan ağırlaşması gerekiyor. Bu sefer de gereğinden ağır bir tekne aynı reaksiyonları aynı yelken alanında verebilmesi için daha ağır bir salmayla, daha ağır bir gövdeyle hareket etmiş olacaksınız. Bu da teknenin düşük rüzgarlarda hareket edebilme kabiliyetini kısıtlamış olur. İdeali tekneyi çok hafif yapın, yapabildiğiniz kadar hafif malzeme kullanın. Ki bizim ağaçtan yapmamız, kestane ağacını seçmemiz, işte dış sargılarını çam ağacından seçmemizin en büyük nedenlerinden biri de bu hafiflik avantajını kullanmaktı. Hafif bir gövde, ona oranı bozmayacak şekilde hafif bir salma, teknenin 5-6 knotlık rüzgarlarda bile hafif hafif yürümeye başlamasını sağlamış olacaksınız. Tekne o yönden hem düşük rüzgar performansı yüksek bir tekne olacak, hem de gövde salma ağırlık oranını %40'ların hemen üzerinde tutmaya gayret edeceğim. Yani %40, %41, belki %42'si toplam ağırlığın salma olacak. Bu çok güvenli bir tekne anlamına geliyor. Tamamen hacı yatmaz bir tekneye sahip olacağım. Ve büyük dalgalı denizlerde, güçlü fırtınalardan kaçamadığım durumlarda da teknenin stabilitesini sağlamış olacağız. Bu şekilde hem düşük rüzgar performansı iyi bir tekne olacak, hem hızlı bir tekne olacak, hem de fırtınada büyük dalgaların olduğu durumlarda tekneye ekstra bir stabilite kazandırmış olmuş olacağız. Yeke dümen olayını da çok soruyorsunuz. Onu da hemen hızlıca bir geçeyim. Şimdi tekneye dolap dümen yapmak çok kolay. Bir makara sistemi içeride dümenin hemen içinde, dolabın içinde biz dişli koyuyorsunuz. Dümenle beraber hareket eden dişli.
Etrafına bir zincir, o dişliyle beraber hareket edecek. Altta da iki makara dümene bağlanacak. Dümeni çevirdiğinizde zincir bu şekilde hareket edecek. Makaralardan gelen, kıç tarafa gelen halatlar da dümeni sancağa, iskeleye çekmiş olacak. Basit bir sistem, yani öyle çok komplike bir sistem değil bu dolap dümen işi. Ama her şey kapalı kutu. Çok böyle makaralardan dönecek, işte zincir olacak, dişli olacak, dümenin bağlantı mili, yuvaları, yatakları vesaire vesaire. Ayrıntısı çok, teferruatı çok bir sistem. Biz de ne diyoruz? Benim yaklaşımım neydi? Hep açık deniz tekneleri, okyanus tekneleri, uzak yol tekneleri, yani uzun seyahatlere çıkacak, dünyanın ücra noktalarına seyir planlanan tekneler daha basit sistemlerle donatılmalı. Basit sistem kullanımı kolaydır. Arıza çıkarma potansiyeli düşüktür. Basit sistem az malzeme içerdiği için ve arıza çıkardığında da geçici veya kalıcı çözümler üretebilmeniz, tamir edebilmeniz çok kolaydır. Bu yüzden yeke dümeni ben ısrarla tercih ediyorum. Ara ara çok düşündüm, dolap dümen olsa nasıl olur diye. Ama hayır, bu teknede yeke dümen kesinlikle olacak. Yeke dümenin şöyle bir avantajı daha var. Biliyorsunuz okyanus seyirlerinde, açık deniz seyirlerinde rüzgar dümeni çok fazla işimize yarıyor. Yani günlerce kesintisiz dalgalı denizlerde, özellikle geniş apaz ve pupadan gelen rüzgarla seyir yaptığınız durumlarda günlerce elektriki veya hidrolik bir otopilotun dümen tutmaya uğraşması, emin olun o otopilotta sık sık arızalara neden olacaktır. Böyle durumlarda hem elektrik sarfiyatı istediğimiz bir şey değil, hem de potansiyel arıza riskinden dolayı rüzgar dümenleri tercih ediliyor. Bu tür seyirlerde, bu tür benim düşündüğüm tekneyle yapacağım seyirlerde. Dolayısıyla herhangi çeşit rüzgar dümenine olursa olsun bir açıkta dizayn edilmiş yeke dümene bu rüzgar dümeninin montajı çok çok kolay olabilmekte. Bütün her şey açıkta olduğu için ve son derecede verimli bir şekilde çalışabilmekte. O yüzden bu teknenin dümen sistemi yeke dümen olacak. Orada herhangi bir soru işareti yok. Teknenin de büyüklüğü çok büyük bir tekne olmadığı için dümenin üstüne binen yükler de nispeten makul sınırlar içinde olduğu için yeke dümenle bu teknenin kontrolü herhangi bir sıkıntı yaratmayacak güç anlamında. Yani çok daha zayıf birisi, bir bayan da olsa, bir çocuk da olsa, bir genç de olsa bu yeke dümeni tutabilecek, fazla da zorlanmadan.
Direk konusunu soruyorsunuz. Ahşap teknelere zaman zaman alüminyum marka direkler takıldığını görüyoruz, şahit oluyoruz. Evet, öyle bir opsiyon var. Bir selden direk alıp da bütün armayı hazır donatabilme imkanı da her zaman mevcut. Ama benim gönlümden geçen ve sağlamlık olarak da tercihim ahşap direk. Ahşap direği de kuş ağzı denilen bir yöntemle birbirine geçme, içinde boşluk kalacak şekilde silindirik bir yapı oluşturarak yapacağız. Onu da adım adım bütün aşamalarını sizinle paylaşacağım zaten videolarla. Bu şekildeki bir direk, uygun şekilde de çelik tellerle bağlanmış bir direk, emin olun en güçlü, en sağlam, en kalıcı, en uzun ömürlü seçenek ve maliyeti olarak da bana fazla yük olmayacak bir seçenek. Sert rüzgarların olduğu bir durumda yelken seyriniz esnasında rüzgar üstü tellerden bir tanesinin kopması, direği tutan tellerden birinin kopması alüminyum direğin kırılmasıyla sonuçlanıyor bildiğiniz üzere. Ama bu düşündüğümüz teknedeki ahşap direk bu tellerden biri ikisi koptu diye öyle kolayca kırılabilecek bir direk de değil. Daha önce de bahsetmiştim ama bu videoda tekrar toparlama babında hızlıca bir konuşayım. İç direk dış direk diye iki parçadan oluşmayacak çoğu teknede olduğu gibi bizim teknemizdeki direk. Böyle kibrit çöpü gibi tek bir parçayı düşünün. Kamera üstünden kasaradan kendi yuvasına geçecek ve bu yekpare tek parça direk salmaya kadar oturacak. Salmanın üzerindeki yuva, omurgadaki yuvasına oturacak ve kasaradaki yuvasından da içten dıştan arada contalarla sızdırmazlık sağlanmış bir şekilde flanşlarla da kasaraya sabitlenecek direkt. Bu sayede son derece sağlam, güçlü, hatta hiçbir çelik tel olmadan bile ayakta kalabilecek güçte bir direk hedefliyoruz. Direk konusu bu şekilde. Şimdi ahşap direkte sarma sistem de olabiliyor. Aynı başı ıstralyanın baştaki direği tutan çelik telin etrafına nasıl ön yelken sarma sistem yapılıyorsa direğin hemen arka kısmına aynı şekilde bir çelik tel geriliyor ve onun etrafında bir sarma sistemde yaratılabiliyor. O da bir alternatif olarak, seçenek olarak duruyor. Böyle bir sarma sistem yapıldığında da direk içinde sarma Olmadığı için, sarım tamamen dışarıda olduğu için, aynı ön yelkende olduğu gibi herhangi bir sıkışma derdiniz olmayacak. Sorun çıkarma potansiyelini azaltmış olacaksınız. Yani dalgınlıkla hatalı kullansanız, gereksiz halatları boşlayıp da geniş sarım bile yapsanız yelkenin sıkışma ihtimali ortadan kalkmış oluyor. Muhtemelen öyle bir seçeneğe gideceğim. Ama orada daha tam kararı vermedim. Belki bu şekilde ahşap direğe sarma ana yelken olacak veya klasik lazy back'li, lazy jack'li, hiç sevmediğim <laughs> o sistemi kullanacağız. Ona henüz karar vermedim. O çok da fazla bir şeyi değiştirmeyecek benim açımdan. Bir de şey konusunu konuşalım. Niye ahşap tekne? Ahşap tekne en hafif seçenek. Az önce anlattığım nedenlerden dolayı hafif olmasını istiyorum teknenin. En sağlam seçeneklerden biri. Bazılarınız diyor çelik tekne niye yaptırmıyorsun? Saç tekne niye yaptırmıyorsun? İşte bunu niye yaptırayım dediğimde de işte bir yere çarptığında en sağlamı o. Arkadaşlar bu tekneler <laughs> bir yere çarpalım, kayalara çıkalım diye bu senaryo üzerinden üretilen tekneler değil. Hiçbir tekne o şekilde üretilmez. Emin olun o büyük yük gemileri, kalın kalın saçlardan yapılmış yük gemileri bile bir kayaya vurduğunda, çarptığında onlar bile ciddi ölümcül hasarlar alabiliyorlar. Yani saç teknede yapsanız, en mukavim malzemeyi de kullansanız öyle kayaya vuracağım senaryosu üzerinden tekne imal edilmez. Dolayısıyla siz kayaya vurmamak için ne gerekiyorsa o yönde kaptanlık yeteneklerinizi, bilginizi geliştirmeye bakacaksınız. Bunun öyle tekneyi daha mukavim yapayım, daha kalın saçtan yapayım gibi bir seçeneğin üstüne yoğunlaşmanın bir anlamı yok. Hantal bir tekne olmasını istemiyorum. Az bir rüzgarda yürümeye başlayacak. Çünkü okyanuslarda, Pasifik'te fırtınalara hepimiz odaklanıyoruz. Ama emin olun oralarda yapacağınız seyirlerin %5'lik, %10'luk kısmı belki sert hava seyri olacak, fırtınalara maruz kaldığınız durumları içerecek. Emin olun %50'lik kısmı ah şu rüzgar 3-5 knot daha artsa da tekne biraz yürüse diye dua ettiğiniz kısımlar oluşturacak. Düşük rüzgar durumlarında da yürüyebilen, hareket kabiliyeti kazanan bir hafif yelkenli teknenin bu tür okyanus aşırı seyirlerde avantajı yadsınamaz. Böyle böyle bu tekneyi konuşacağız. Adım adım ben zaten bütün prosesi, bütün işlemleri sizlerle paylaşacağım. Ve kafanıza takılan soruları mutlaka çekinmeyin, sorun. Böyle tekrar tekrar tane tane üzerine konuşa konuşa Bu işi netleştirerek gideceğiz. Kimsenin kafasında da herhangi bir soru işareti kalmamış olacak ve doğruların üzerinden konuşarak gitmiş olacağız. Bunun herkes için faydalı, en faydalı yol olduğunu düşünüyorum. Hadi videoyu burada sonlandıralım. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.